Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz ama ne yapıyoruz? Silah oyunu oynayacağız. Çok güzel bir P V P. Böyle Valorant gibi bir şey. Onun fiziklerinden yani. Bakalım teke teke bastım. Ben bu oyunu oynuyorum bu arada. Yani video dışında oynuyorum bu oyunu. İşte seviyorum, baya güzel, kazanamıyorum ama seviyorum. Bak sıktım ölmedi mesela. Kafaya mı sıkmak lazım acaba ya? Daha mı çok hasar alıyor kafaya sıktım? Galiba. Bu oyunun ayar şeyleri çok güzel. Bayağı ayar yapabiliyorsunuz yani. Bu arada benim Roblox'a girdiğim yöntem güvenli değilmiş. Ki hesabıma da birileri girmiş İstanbul'da. O yüzden mümkün oldukça video dışı oynamamaya çalışıyorum. Hesaplar gitmesin diye. Şöyle buraya bir bomba satın. Ee, ben bu oyunda iyiymişim. Tokatta çok iyiyim ya. Yumruklayarak çok adam öldürdüm böyle. Nerede bu adam arkadaş ya? Ve bu adam A F K galiba. Aynen böyle olmaz ki ama ya. Neyse bir sonraki tura girelim. Bombayla da öldürdüğüm oldu.
Mecbur öldüreceğim, A F K kalmasın ya. Ne yapabilirim? Hile açmak için galiba A F K kaldı ama ben kazandım yani, yapacak bir şey yok. Buradan devam tuşuna basarım ya. Takımlı mı açsam? Neyse bir daha bire bire gireyim, sonra takımlı açayım. Dediğim gibi benim yöntem güvenli değilmiş. Video gelmeyecek ama yani nasıl girilir diye. Artık daha güvenli bir yöntem bulursam yayınlarım size. Ama zaten yakında açılacak. iki bin yirmi beşte açılacak. Yani o, o zamana kadar açılır. Yüksek ihtimal. Niye maç bulmuyorlar? Oyun bayağı zevkli. Artık o son video olacak, bu hafta çekeceğim yani. Öbür hafta çekeceğim bir de. Öbür hafta içi. Ee, bir haftada iki video çekeceğim bu arada. Diğer iki kanala da öyle yapıyorum. Ama hep çok önemli değil bence yani. Halloween eventinde mi kalmış yani bu? Aynen. Bu haritada iyi değil mi ya? Keşke bunu seçmez. Halloween eventinden kalma harita. Halloween bitti ama ya. Harita yapımcıları güncellemiyor işte. Oyun yapımcıları. Bu arada ben de bir oyun yapmayı düşünüyorum işte ama açılması bekliyorum açıkçası. Roleplay oyunu yapacağım. Güzel bir roleplay. Kendim yapay zekayla korkmasayım.
Oyunun içinden mi ses geliyor? Galiba oyunun içinden ses geliyor. Sıktım ölmüyorum. Bunlar kafaya odaklanıyor, ben odaklanıyorum. Ben vücuda odaklanıyorum. Yeni bıçak falan gelmiş galiba. Ee, ana ekranda gördüm. Sandık mandık açıyorsunuz, oradan çıkıyor. Ölmedi ya. Neyse bu ev biraz kötü gidiyor. Ee, dörde dörde gireriz sonraki. Bu bittiğinde. Bu arada Pet Simulator istiyor musunuz? Yazıyorum. Pet Simulator neydi? Go. Pet Go yani. Bir anda oraya kasmaya çalışıyorum. Pet lazım. Pet de çıkmıyor çok fazla. Robux yatırmazsanız çıkmaz. Pay to win bir oyun gene. Preston'dan beklenen adamı göremedim. Tam gördüm sonra öldüm. Ben iki dakika videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternet reklamı için arıyorlar. Açmadım da yani internetten baktım. Bu ara kimin diye şey aramış. Dur ben şu uygulamayı da kapatayım da. Hemen Windows on birde telefon uygulamasını bağlıyorsunuz. Bilgisayardan da konuşabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik.
Onu kullanıyorum ben. Neyse şuraya geçen kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Ben kutu kutu açabiliyor muyuz? Var mı bakalım? Bakalım bazı. Bu arada melodimi beğendiniz mi? Çok güzel bir şarkı gerçekten. Ve gelmeyebilir broadcast'tan dolayı. Ses gelmemiş olabilir yani. Nasıl alınıyor? Ya basıyorsun abi direkt. Aldım bir tane. Envantere gir. Ben silah geri çıkmaz. Çıksa şaşayım. Parayı hiç mi çıkmıyor ya? Neyse aga be. Para ne peki o zaman şu? Onu nereye harcayabiliyorum? Bakacağım. Yok geri gel hiç. Kim için hiçbir şey vermez. Roblox çok pay to win oldu ya. Daha doğrusu Roblox'ta bir sorun yok. Yapımcılar çok pay to win yapıyor. Bu arada pay to win ne demek onu da söyleyeyim. Şey demek para yani. Oyunda çok para istiyor. elli tane var bu, bu şeyde.
Bundan da açayım. Robux yatırmadığın sürece oyunda hiçbir şey vermez size. Roblox ya. Ha bir şey çıktı diyor ama. Tabii silahlarda bir şey. Bu silah menüsü çok garip. Hiç açık yapmamış. Anlamıyorsun yani ne ne dedi. Neyse bir yer daha atayım ben. Yani bir yer daha atayım, hiçbir şey çıkmayacak. Bu ne bu arada, bunlar da kasa masa bakıyorsun. Boş şeyler işte. Neyse oyuna girelim. Kaçlı girelim? Dörtlü var. En fazla kaçlı oluyor sonra girelim. Beşli mi oluyor en fazla? Tamam beşliye girelim. Dediğim gibi yani öyle. Müzik sesim geldi mi acaba, onu merak ettim ya. Biraz arabesk müzikler sever bir insanın Türkiye'de. Arabesk Türkiye. E kardeş niye girmez bu? Hı, geliyor. İnternetimde de memnunum bu arada. yüz megabit internet alıyorum. Bir de eski müşteri olduğumuz için ucuz oluyor. Bayağı ucuz yani. Belki bin megabayta yükseltebilirim sonra. Bir arar sorar bu kaç lira oluyor diye. Ona göre değiştir. Çünkü yayıncılar, videocular için, YouTuber'lar için yani internet bayağı önemli. Download, upload falan filan.
Niye girmiyor bu lanet orası? Ha girdi en son. Hay tam giriyor bir şey. Hatta küfür ediyor. Bu arada geç bu kanalda bilmezsiniz de benim bir monitörüm vardı, o bozuldu. Yerine yeni monitör aldım. O monitörden de kontrol ediyorum yayın akıyor mu akmıyor mu diye. Evet, oyun bir savarsa bizi. Evet. Yayında öbür kanala abone geldi, Mustafa Fidan kanalına. Sesi duymamış olabilirsiniz. Bende alet malet var ya, onlar falan çaldı. Lamba gözükmüş olabilir bu arada. Aynen, ben o alertini ekrana koymuştum çünkü. Gelmiş olabilir. Takım harita çok kötü ya. Haritadan dolayı oynayamıyorum yalnız. Gördünüz az önce. Neyse, korkak gibi maçında maçta kal. Kaçınmaz. Niye gitme vardı? Ben de vurdum bayağı bir. Cana öldürürler. Sniper bana bu. Baksana adamlarda ne biçim silah var. Bu oyunu bilenler yorumlara yazsın nasıl oynanıyor, nasıl para kasılıyor falan filan. Oynanıyor değil de nasıl para kasılıyor. Bu oyunun ayar menüsü aşırı güzel. Tuşları muşları her şeyi değiştirebiliyorsun. Çok aşırı güzel yapmış.
Ben biraz cahilim ateşe atıyorum. Hile var bu arada o. Ne öyle uçtu? Neyse bu evden sonra bitiririz. Fazla uzun olmasın. Sonra yayınlaması zor oluyor. Ben bir hard oynarsam var ya ben hiç kimse vuramam. Öyle zıplaya zıplaya oynarsam. İntikamımı alır aşağıda. Şey var mı acaba ya? Asist masist. Ben vurdum çünkü onu baya. Kafaya odaklanmam lazım. Ve asıl mesele kafaya odaklan. Sniper baya iyiymiş lan. O bende olacak var ya. Tak tak. Bunun gibi bir tane daha böyle silahlı milahlı çok güzel oyun var, onu çekeceğim. Aşırı güzel. Oyun bir sağlar mısın artık bizi ya? Salmıyor oyun bir ya. Sanki salsaydın adamları vuramayacak. Tam bomba sallıyordu, beni öldürdü. Adamın silahı sesi bayağı iyiydi lan.
Dediğim gibi Roblox'a girdim, yöntem güvenli değilmiş. Bu bir de yani en güvenli yöntem olmasına rağmen sıkıntıya girebiliyormuşuz. Oyundan çıkartan bombamı atayım. Benim bombam oyundan çıkartır. Arkadaş silahı benim silahım acaba. Sesi hoşuma gitti. Yapıyorum. Evet, neden bitecek acaba? Bitti tamam. Bitmedi mi? Niye bitmiyor lan bu maç? Normalde ben şimdi bitiririm. Çünkü zor oluyor yani. Verdirmem. Ben ne yaptım az önce? Bırakmamam lazım. Adamlarda silah var, ne yapalım, yapacak diyor. Takır takır öldürüyor. Görüyorsunuz yani adamları vuruyorum. Adamlar bayağı oynuyor işsiz gibi herhalde.
İnşallah sesler bastırmıyordur benim ses. İnşallah. Maç kaç dakika acaba? Anlamadım ki. Uzun olsun bunlar. Adamı yine mi açmış? Niye ölmüyor o? Ha, bitti tamam. Bizim takım mı kazanmış yani? Ben arka sıralardayım. Konuşamadım. Olmadı ben şey yaparım arkadaşlar. Yeni bir hesap açarım, oradan oynarım. Çünkü böyle oynamamız çok tehlikeli. Hesap bir giderse kurtaramayabilir. İşte. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, hoşçakalın. Bay bay.